Canlarım, piknikten geldik. Hani pikniğe gitmiştik ya. Vallahi eve geldim şaşırdım. Her taraf darmadağınıktı. Ve yerler silinmiş. Batu şu an evde yok ama eve gelmiş. Belli. Ona kızmıştım. Ee, para vermemiştim. Gitmişti. Gene acıdım, kıyamadım. yüz lira para bırakmıştım komodonun üstüne. Onu almış belli ki, bir anahtar onda var. Toparlamış, temizlemiş. Çünkü çoluğum çocuğum gir desem kimsede anahtar yok ve onlar benimleydi. Yemin ederim şok oldum. Ve mutlu oldum. Yani mutlu oldum. Yapması gereken şey biliyorum ama her zaman yaptığı şey de değil yani. Yani mutlu oldum gerçekten. Evet. Gene bunu e, piknik akşamından çekiyorum. Güzel bir şeyle, ışıklarla güzel bir gün geçirdim. Çok mutluyum. Yarın devam ederiz. Kutlama var. Şu karşıda geçemiyorum, oraya gidemiyorum. Ayağım bugün yoruldu. O karşıda şey var, e, otel, orada düğün var. Evet, e, Batu kahvaltımı da hazırladı. Yavrum ne getirmiş? Ben bunları yemiyorum işte bu. Kendine almış onu. Bana yapmış. Hepinize bu arada günaydın. Canlarım, dışarı akşam oldu. Şöyle bir sipariş geldi bana. Sağ olsun, Allah razı olsun yazmıştı. Ee, zaten Instagram'dan akşam göndereceğim diyordu. Şöyle bir ızgara siparişi geldi. İsmini gene söylemek istemeyen bir tane canım izleyicim. Bu sefer bu izleyicim Bursa'ya selam olsun, Bursa'dan Instagram'dan yazdı. Şöyle ızgara bana akşam yemeği ızgara gönderdi. Çünkü e, bugün, dün ben çok e, yürüdüğüm için, biraz hareket ettirdiğim için bugün ayağım çok ağrıdı ve ben bugün bayağı bir yatıyordum. Şu an akşam saati saat sekiz şu an. Bir Yiyeyim de. Hiç, e, sabah kahvaltı verdi şey. E, Baki getirdi. Ama o e, sosisi ve sucuğu yemedim ben. Bir de reçeli yemedim. Dur açamayayım da. Bak şunlar çok güzel şunlar. Karışık ızgara. Kemiklerine de, de çok iyi gelir dedi. Benim kemiklerim sünger gibi olmuş ya. Doktor öyle demişti ya. Gidemeyeyim de şey, Allah'ım yardım etsin. Sağ olsun, Allah keselerine bol bereketler versin. Saat sekiz şu an, ben bir karnımı doyurayım da ondan sonra siz de iki kelime ederim de atarım bari. Bugün hiçbir şey çekemedim. Çünkü ayağım çok sız, sırsa sızladı. Bir de rüyamda da ayağımı iyi gördüm. İyileşmiş gördüm. Rüya tersine derler. Ben korktum. Rüya tersine derler. İyileşmeyecek mi? Tövbe estağfurullah. Bir de fizik tedaviye gitmem lazım. Maalesef gidemiyorum. Şu anda yatsı ezanı okunuyor Giresun Kalesi'nden. Giresun'dan yurt içi yurt dışı herkese selam olsun. Bugün günlerden pazartesi. Tabii akşam oldu artık. Evet, tekrar yüz yüze selam olsun canlarım. Ezanımızı dinleyelim bir. Birkaç e, konuşma yapacağım. Haberiniz olsun benden dedim. Hani bugün bir şey çekemedim. Oh, nefes almak ne kadar güzel. Bu arada bu ezan yurt dışındaki canlarıma gelsin. Onlar ezan, e, minareden ezan dinleyemiyorlar. Onlar tabii ki meclislerde okunan şeylerden hoparlörü verilmiyormuş. Onu duyduğumda çok üzülmüştüm. Sonra hep onları ezan dinletmiştim.
Kimisi derdi ben memleketimde gibi oluyorum Esra'cığım dinlet derdi, Esra Hanım dinlet derdi ezanı. Elim geldi oraya bak. Güya beri çekeceğim şurayı, kaleyi. Elim kameraya geldi. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Evet canlarım. <coughs> Dün biliyorsunuz pikniğe gittim. Gittik hep birlikte çok güzel eğlendik. Devamını zaten orada hızlı hızlı kapattım. Ee, yandan ses geliyor, oradan ses geliyor, buradan ses geliyor. Hızlı hızlı kapattım. En son şeyimi, akşamki vlogumu. Çok güzel oldu, çok eğlendim. Hani önce korktum ama korkmamın sebebi şu. Kimisi oraya yazmış ki Esra gittiğin her yeri rahatsız ediyorsun. Esra yavrum gittiğim her yeri rahatsız ediyorsun. Siz de gidiyorsam götürmeyin beni. Benim çoluğum çocuğum beni biliyor, tanımıyor mu? Biliyor. Ya şimdi Ben arabayı Erkan kullanıyor zannediyorum. İyi ki söylememişler bana Sevilcan'ın kullandığını. Ya ben panik atağım işte, ne yapayım? Ataklı olanlar bilir bacım. Bunu şeyime dayayayım şöyle. Ha buna. Şimdi atağı olanlar bunu bilir. Neyse gene şöyle yapayım. Manzarayı da görün istiyorum da çok fazla göremiyorsun. Ben bir kere şeyle birlikte gittim. Ee, o zaman iki kere gittim. Hatta bir İsmet'in e, küçük oğluyla bir de büyük oğluyla gittim. Ama en son herhalde şey, evet, e, şeyle gittiğimde yaşandı bu. Hmm, bayılıyordum. Çok uzun bir on, neredeyse beş kilometre mi on kilometre mi ne tünel var. Bu tünelden kim geçebilir? Benim oradan ölüm geçti. Ben orada öldüm öldüm canlandım ilk giderken. Bilmiyordum. Trabzon tarafına yeni yapılmış bu Giresun Trabzon arasına. E ben de panik ataklı bir insanım. Fobi mi onun adı ne deniyor bir şey bir insanım. İşte kapalı alan korkusu olan bir insanım. Bunu bilirler. E şimdi o şekilde diyorum ya, ben sanatçı olduğum zamanlar benim bu kadar değildi. Bu kadar değildi. Ama bu kadar uzun e, şey de yoktu. Hani uzun tüneller de yoktu. Şimdi uzun tünelde ben ucunu göremeyince üç dakikaya geçince bana başlıyor basmaya. Ya on kilometre mi ne? on kilometre bir şey yapılmış şeye. Bak bir İstanbul tarafına giderken şu Ordu tarafından o tarafta tam olarak yerini bilemiyorum. Bir en büyük tünel uzun oraya yapılmış. Bir de Trabzon'a. Şimdi İsmet beni Sümele e, Manastırı'na mı götürüyordu? Oraya neye götürüyordu? Gezmeye götürüyordu oraya bizi. Şey, o zaman ya küçük oğul vardı ya büyük oğul vardı ya Bahtiyar vardı, bilmiyorum. Ben o tüneli bilmiyorum. Hani bilmiyordum. Sonradan yapılmış. Yani ben sanatçılık yaparken oralarda o da öyle uzun bir şey yoktu. Ya da küçük arabayla gitmiyordum. Büyük otobüsle gidiyordum ya da o anda gece gibi, genelde gece giderdim, yola çıkardım. Uyuyakalıyordum. Bilmiyorum. Ama yeni yapılmış oralar hani.
Şimdi <clears throat> arkadaş e, orada yarı yolda benim canım çıktı. Ben kafamı yerlere yere yatırdım. Öleyim ha, öleyim ha diyorum. Aynı hav bende de vardı. İsmet sadece bunu diyordu. Aynı hav bende vardı. İşte benim bir yapım var, ha onu içseydin. Aynı hav da bende de vardı. Vardı, vardı. Ben köprüden kendimi köprünün üstünde bıraktırdım diyordu İsmet. Aynen. Orada hastalıkta bende de vardı diyordu hep dedi. Ben ölüyorum, nefesim gidiyor, ölüyorum. Yolu gitmiyor, yol gidiyoruz gidiyoruz, hızlanıyor hatta. Bütün arabalar belirli bir hızı var. Ama gitmiyor, yani bitmiyor on kilometre. Hani tam olan tam bilenler bilir on kilometre mi, yedi kilometre mi öyle bir şey. Ya da daha da büyüktür. Bitmiyor. <clears throat> Nefesim kesildi, gözlerimi kapadım, bildiğim bütün duaları okudum. Geçmiyor, bunalıyorum, nefesim kesiliyor, bunalıyorum, geçmiyor, geçmiyor. Oradan benim ölüm çıktı. Ben öleceğim sandım orada. İsmet ben buraların böyle olduğunu bilsem gelir miydim, gelir miydim? Başladım ağlamaya, elimi dizlerime vurmaya. Ben şimdi buradan geri nasıl döneceğim? Çünkü çıkarken bilmiyordum. Geri dönmesi var oranın. Ben buradan nasıl geri döneceğim? Bana o gün gezdiğim işkence oldu, gezme değildi. İşkenceydi. Ben işkence çekeceğim yere evimde otururum, rahat rahat nefes alırım. Habire çıkarım, nefes alırım. O işkenceyi biliyorum işte. Çektim, daha yakında çektim işte. İsmet'le kaç yıl oldu? İki, iki, üç yıl oldu. Yok ha bu sefer birleştiğimizde miydi? İşte iki yıl mı oldu ne? İnsan çektiğini unutur mu? O çektiğimi unutmuyorum. Ve gelirken bütün her tarafta ağır bir uyku hapı aradık. Eczanelerde. Ağır bir uyku hapı aradık. Neyse bir tane uyku hapı bulduk. Önceden bunu ne dedi? on dakika önce mi, yarım saat önce mi ne yola çıkmadan için dedi. Onu içtim ben de. Ben o şekilde uyuyarak çıktım. Giresun'a uyuyarak geldim Trabzon'dan. Neye yaradı? Ben orada hiçbir anlam. Ben orada hatta dehşet yaşadım. Benim içimdeki dehşeti bilmiyorsunuz. Bunu ancak yaşayan bilir bu panik atağı. Yaşayan bilir. Ben oralarda gezerken geri dönüşü nasıl gideceğim diye onu düşünüyordum. O günüm benim harap oldu. Ben o yüzden e, kızım kullanırmış arabayı da. E, er, kızım iyi, Allah nazardan saklasın, kazasız belasız günlerde bütün çoluğumuz çocuğumuz kazasız belasız günlerde kullansın. E, Kızım kızımın kullandığını bilmiyorum. Ben benim aklımda gene Erkan var. Diyorum damadım kullanıyor. Diyorum bu anam bu şeyi geçtik, Giresun'u geçtik, Keşap'ı geçtik. Bunlar çünkü hafta sonları genelde Trabzon'a giderler. Kafası eser gider. Öbürleri yanımdakiler hep gençler ya, onlar da onlar da zevk alır. Ama ben alamam. Ben o tüneli düşündüğüm zaman zevk alamam. Ben o götürdüğü köye kadar ben diken üstündeydim. Dedim hatta yolda. Bakın dedim, tünelin orada inerim. Gerekirse araba çağırırım, gerekirse beni otostop yaparım, beni götürün derim. Ben bıraktırırım kendimi dedim. Bıraktırırım. Çünkü e, yanımdaki şeye dedim, telefonu açtım onlara üstelik. Onlara da dedim nereye gidiyor biz dedim. Onlar da bilmiyorlar. Söylemiyorlar çünkü. Bizim bir yerimiz var, gidiyoruz. Başka bir daha önce keşfettikleri ailece onlar hep giderler piknik yerlerine. Alanları var. Bir köy denize karşı. Gittiğimde çok eğlendim ama. Bak. Çünkü o tünelden geçmeyeceğimi anladığım için. O Trabzon'a gitmeyeceğimi anladığım için. Trabzon'da selam olsun bu arada. Ben eğer Trabzon'a bir gün işim düşerse ya da bir o tarafa bir şeyim düşerse yarım saat önceden uyku hapımı alıp o köprü, o tüneli uyku hapıyla geçeceğim. Öyle düşündüm. Daha önce geçiyordum oralardan ama şimdi olmuyor. Yok. Cesaretim şeyim yok. Hani işte atak tutuyor. İşte bunalım tutuyor. Sabır taşı bitiyor on kilometre. Ucunu bucağını göremiyorsun. Sürekli karanlık bir yerde gidiyorsun. Zaten kapalı alan korkum olduğu için. İşte o yüzden. Millet beni çok şey yapmış. Çocuklara rahatlık vermiyorsun. Şey yapmıyorsun. Orada zaten biz daha üç, dört, beş gün önceden bizim Yasemin'le Sercanlar bize son geldiklerinde bir pazar günü kız kardeşim geldiği zaman seni pikniğe götürmeyi istiyor, istiyoruz ve ilk pikniğe çıkışımdı üstelik. Hani <clears throat> dört aydır ilk dışarı çıkışım, ilk gezmeye çıkışım. Ee, Ser, Sercan'la damat sonradan dahil oldu. Allah razı olsun ama çok güzel yere götürüyor. Çok da eğlendiriyor. Çok da elleri bol, eli bol hepsinin. Ee, damadımın da Allah razı olsun, kızımın da. Çocuklarımın hep öyle. Bana benzemişler o yüzden. Hep öyle. Şimdi elleri bol. Çok yaptılar, ettiler. Allah şeylerden de razı olsun. Ee, Mervegillerden de o o e, damattan da eşinden de güzel bir gün geçirdik. Oraya gittim, of dedim. Ancak orayı gördüğüm zaman ferahladım.
Bana çok görüyorlar işte. Çok görmeyin. Allah kimsenin başına vermez. Bunun korkusu, bunun şeyi, acısı ne kansere benziyor. Kanser olduğunu bilirsin. Vücudunda verem olduğunu bilirsin, kanser olduğunu bilirsin. Bu kadar panik yapmazsın. Bir yerinde bir yara olduğunu bilirsin, bu kadar yapmazsın. Burada neyin ne olduğunu bilmiyorsun. Burada neyin can verişi bunu da bilmiyorsun. Can veriyorsun. Hani nefesin gidiyor. Neyin neyin olduğunu bilmiyorsun. Allah kimseye bu tür rahatsızlık vermesin. Bunu hiç kınamaya gelmez. Çok beni öyle eleştirmişler. Hemen panik atak oluyorsun, hemen şöyle, bunu bilmeyenler diyor. Ama insanın hayatı bitmiyor ki, önünde daha ne kadar sınavlar var. İnsanın başına ne geleceği belli mi olur? Allah vermesin. Allah verdiği insanlardan da alsın bu rahatsızlığı, bu hastalığı. Allah kimseye vermesin böyle bir rahatsızlık. Ve az önce <laughs> rüya gördüm. Bugün kalkamadım. İşte biraz yürüdüm oralarda. Ayağım rahatsızlandı. Ayağım bilmiyorum, güçsüz işte. Şeye de gidemiyorum. Fizik tedavi sekiz yüz lira şey. sekiz yüz liraymış seans başı. E buna en az bir buçuk ay, bir ay ya da on beş gün fizik tedavi alınması gerekiyor. Ben nereden bulayım? Ben zaten sıkıntıdan ölüyüm bu ay. Bu ay bundan sonraki ayda. Çünkü çok yükseldi ardımdaki borçlar. Ve ben şu anda e, ne kadar söylesem de bak çağrı da yapsam beni bir an önce almaları lazım. Çünkü benim bu ayağım gerçekten kötüye gidiyor. Doktor öyle dedi ki sünger gibi dedi ya. Kemikler sünger gibi dedi. Bir de iltihap var ama dedi kemiklerde yani. Kemiklerim iltihaplı, iltihaplıymış. Zaten iltihaplı romatizmam vardı daha önce. Bu gece, bu, bu az önce rüyamda bayağı bir uyudum, gündüz uyuyakalmışım. Çünkü ayağım çok ağrıyordu. Hap içtim, sızlana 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 öyle yine ağrıyla yorulmuşum. Yorulmuşum, uyumuşum. Video falan da çekemedim. Ee, birden bir bana bir korkulu bir şey söylendi. Bilmiyorum. Ablam var rüyamda. Bayram var rüyamda. Sercan var, Melek var rüyamda. Bir böyle bir şato gibi bir ev var. Ama ev hep temizlenecek. Ben evi temizliyorum. Ama pırıl pırıl ediyorum. Diyorum ki bu mutfak diyorum. Eski tarihi ev ama. Bu mutfak bu kadar diyorum pırıl pırıl. Ben ne kadar güzel etmişim diyorum. Bakıyorum. Hala da temizliyorum. Ayağım yürüyor. Sonradan dedim ki eyvah ben ne yaptım? Rüyamda.
Ben ayağımın üstünde yürüyeyim ha dedim. Rüyamda aynen böyle. Ee, annem Melek var. Onlar da var. Hep aileceyiz ha. Anam bir yukarı yukarı hoplamaya başladım ben. Ben yürüyeyim ha dedim. Anam daha da bakıyorum ne acı var. Eskisi gibi ağrı var. Sadece ne hangi zaman gibi biliyor musun? Gençlik zamanı gibi. Ayağımda hiçbir ağrı yok hiçbir yerimde. Hava zaman gibi. kırk, kırk yedi yaştan sonra başladı bana zaten ağrılar da ondan önce yoktu. Ama daha genç zaman gibi böyle hiç yürüdüğümü hissetmiyorum. Yürüyorum. Yürüyerek yapıyorum. Sonradan fark ettim. Ve ayağımın kırıklığını orada hatırlıyorum çünkü. Orada bak rüyada da kırıklığım varmış. Aynen bu şekilde ben temizliyormuşum ama ayağımın yürüdüğünü sonradan fark etmişim. Diyorum ki ayağım yürüyor benim. Bir çığlık, bir sevinç, bir sevinç çığlıkları attım. Devam edeyim, yürüyorum. Bakın diyeyim, aha yürüyorum. Çok sevindim. Sonra bütün evi temizledim. Yemek yapmaya çalışıyorum. Millete yemek vermeye çalışıyorum. Bu ayağımın şeyine. Hepsi, herkese yemek vermeye çalışıyorum. Temizledim. Bir de yemeğe geçtim. Allah'ım diyeyim. Rüya tersinedir Allah'ım. Ne olur beni yürüt diyeyim. Ne olur bu da doğru çıksın diyeyim. Hani derler ya rüya tersinedir. Allah korusun biraz korkum var. İşte doktorun öyle dediğinden, ayağımın azıcık gittiği zaman daha bütün dermanı kesini ağrıdan öldüğümden, dizimden kadar, dizime kadar. Su kompleksini sabah yaptım, hepsini yapıyorum. Yürüyorum. Abınla yürüteçle gidiyorum. Mesela mutfağa dolaşıyorum, tuvalete gideyim, yürüteçle gideyim. Ama ne şeyde derman var, dizimde ne bileyim ayaklarımda. O yüzden işte özel bir fizik tedavisine gitmem lazım. Nasıl gideceğim? Nasıl çalışayım da para kazanayım şimdi? Neyle gideyim? <coughs> Allah herkesin yar ve yardımcısı olsun. Bu arada e, bugün gelinim gitti, kızının şeyine gitti. E, o doğum, yok okul müsameresi mi? Öyle bir şey. Bunları tam olarak aklımda tutamıyorum ben. Ne olur e, duyarsa yazar oraya ne olduğunu. Gene unutuyorum ben. Merve'ler aldı götürdü. Zaten e, Merve'ler hem bakmaya geldi onu hem de alıp beraber Ankara'ya geçeceklerdi. Geçtiler. E, yani sabah çıktılar yola. Vedalaştık.
Yolları açık olsun. Ee, bayramdan sonra, bayramda mı? İşte kurbanda ya da kurbandan sonra gelecek. Sercan işine devam ediyor. Sercan yol etti, etmiş. Melek falan yol etmiş. Tabii ben yukarıda olduğum için benimle telefonla vedalaştık. Güle güle gelsin evine inşallah. Hepsine, ailesine selam gönderdim. Buradan da selam gönderiyorum. Evet canlarım, ben diyeceğim bu yani insan şey yapmamalı. Bayağı bir bana saydırmışlar. Benim ne çektiğimi bilmedikleri için öpüyorum sizleri. Bunu gene haberdar olun benden diye bunu böyle bir böyle bir gale konuşması, balkon konuşması, işte bir konuşma diye sizlerle sohbet aydınlatmak adına, benden haber alma adına anlattım. Hepinizi öpüyorum. Allah o şeyi gönderenden de Allah razı olsun. Ee, bu bizim Giresun'da Keyfan denen yer. Google'da yazdığın zaman çıkıyor. Ee, başka bir yerlere götürmüyor. Ee, sadece dedim, onlara sordum. Kendini de çektirmedi. Bu arada çekmedi. Çocuk çektirmedi. Ondan sonra uzak geliyor diyor. Kimi zaman kuryemiz yok diyor. Zaten şehrin içinde herkes oraya gidiyor. Benim sakat olduğum için bana gönderiyor. Beni gördüler birkaç kere böyle tekerlekli sandalyede. Birkaç kere böyle gönderen oldu. Beni gördüler. O yüzden bana mesela biri şey yapsa ona, onlara sipariş verse özel bana getiriyorlar. Ee, başka yerleri mesela ben sağlamken bir kere istediydim onlardan. Ee, kuryemiz yok demişti. Eve servis yapmıyoruz demişti. Benim gelip tekerlekli sandalyede gördüğüm için, gördükleri için beni biliyorlar. Allah razı olsun onlardan da, bol kazançları olsun. E, Keyfan'dan da ve şeyden de razı olsun tabii, gönderenden de. Öpüyorum sizleri, Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.